Evet arkadaşlar bugün ben varım. Eren'le video çekmeye enayinin birisiyle Ankara'da. Kendisi şu an
Ben de buradayım.
Buradayım be buradayım.
Gene boş boş konuşuyor ya. Ama aç mısın sen?
yemek yemek.
Sen açsın belli.
Yo değil mi?
Geldiğimizden beri yemekle ilgili şeyler söyledi de. Saçını değiştirmişsin.
Evet.
Daha mı sarı yoksa?
Evet.
He.
He diliyor.
Bence güzel oldu. Sizce?
Olmamış ya.
Senin burcun ne ya?
Her videoda bunu mu soracaksın?
Evet unuttum.
Her videoda soracaksın yani.
Evet.
Benim burcum yok.
Senin burcun ne?
Yok benim burcum.
Senin burcun ne?
Yok işte benim burcum.
Kesin ikizler falan bu arada.
Biliyor sonra yalandan soruyor.
İkizler misin? Kızlar bilirsiniz ki ikizler burcu çok şey olur. Anladınız işte.
Bana gelen kötü yorumları. Sen bana onları hater'ımmış gibi oku. Olur mu?
Tamam.
Tamam kardeşim. Sen bu içeriği seversin.
Evet ben bu içeriği severim.
Şimdi bana nefret kusacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine ben varım.
Ben başlayacaktım.
Hayır ben başlayacağım.
Ya böyle mi anlaştık ya?
Ne yapayım?
Olmaz böyle ya.
Olmaz böyle şey.
İyi ben gidiyorum o zaman.
Beni birazcık zorbalayacaksın zaten bu videoda. Onlar zorbalamış zaten. Bugün Nida hater'ım oluyor. Yavaştan mı başlamak istersin yoksa ağırlardan mı?
Ben. Yavaş yavaş.
Ağır olmadan başla bence. Beni çok üzme.
Tamam. Ya gece gece git pis ergen. Ben 18 yaşında tav yaparken ben 50 tane değiştirirdim. Sen hala uygulama kullan. Hala.
Bence bununla övünmek iyi bir şey değil açıkçası. Ben birilerini tavlamıyorum da. Öyle içerik olsun diye yapıyorum.
Kanak, 15 yaşında sandım seni.
Kanak.
Bilgisayarın başından kalk ve gerçek hayat ile tanış.
Çimene dokunuyorum. Bakın şu an çimene dokunuyorum. Gerçek hayatla tanıştım. Buna cevap vermeme bile gerek yok. Şu an dışarıdayım.
Yabancılardan içerik çalınca ben.
Evet bunda haklı olabilir. Şimdi buna hak verebilirim ama şöyle bir şey var. Yani yabancılardan artık içerik çalmayan yok. Ki bu içeriği Türkiye'de açıkçası ilk yapan benim. Şimdi Şimdi başkaları ilk ben yaptım falan diyorlar ama kolpa sıkıyorlar yani.
Çok büyük bir başarım.
Kolpada hepsi. Çok kolpa sıkmayın.
Ya harbiden büyüyün biraz ya. Lan çocuklar bile büyüyün biraz ya.
Büyü gül.
Lan çocuklar bile böyle şeyler yapmaz. Ergensin daha ya. Kanka çok kötü gözüküyorsun büyü biraz.
Ne yapayım ya? Kaç gösteriyorum?
16.
16-17 gösteriyorum. Zaten çok da büyük göstermiyorum. Bence
Onlar arkadan havlar var var var.
onlar eleştirir, baba Porsche sürer.
Bunu kim ünlü attı IQ?
Bu çok klasik bir yorum. Her zaman geliyor. Bence sana da geliyordur o. Değil mi? Herkese geliyor.
Yo bana gelmiyor, bana gelmiyor.
Gelmiştir illa ya.
Bana gelmiyor.
Ya
Riz yapmasa tipine bakan olmaz.
a**ına koyayım demiş. Bakmasınlar sıkıntı yok. Riz yapsam da bakmıyorlar ki.
Oğlum odasında şöyle işlerle uğraşıp karı kız kovalasın, şamarı sürdüğüm gibi kafayı monitöre sokarım.
Allah Allah öyle mi olmuş?
Öyle mi olmuş?
Vallahi doğruyu söylemek gerekirse sen bana kafa mı attın? Babam gayet benimle gurur duyuyor. İşlerimi destekliyor. Örnek veriyorum mesela babamla da videomuz var. Hatta şu an buraya koydum. <laughs> Babamı da göstereyim şunu. Allah'ım ya. Baba şuna baksana.
Göremedim ya.
Eren Yılmaz çarpı Ergen Yılmaz.
Çarpı tik. Eyvallah teşekkür ederim. Yani Ya hayır ya yürü git. Ağzından düşen şeyi bana şey yapmaya çalışıyor.
Bu çocuğu engelliyorum yine karşıma çıkıyor.
Demek ki iyi olduğumun kanıtı bence bu.
Abazılıkta çığır açmış. Ne koyayım.
Oha artık. Sanki ne yapıyorum videoda böyle.
Bir de yakışıklı olsa tipsiz.
Ya sen bana nefret kusmaya gelmişsin buraya var ya. Harbi diyorum nefret kusmaya gelmiş.
İyi bir edit yapmış her videoya atıyor.
O zamanlar çok az editim vardır muhtemelen. Bak 85 hafta önce yazıyor. Sadece bir edit yapmışım sana koyuyorum sanabilir. Ama şu an bir sürü var aslında.
Umarım en erken zamanda olgunlaşırsın dostum. 85 hafta geçmiş. Olgunlaştın mı Eren?
Bilmem olgunlaştı mı sence o zamandan beri?
Yok ya aynı bu arada.
Aynı mı? Herkes videoda göründüğü gibi değildir ya. Yani böyle videoda böyle gırgır şamata Videoda böyle gırgır şamata yapmak zorundasın.
Herkes göründüğü gibi değildir.
Çünkü izleyiciyi videoda tutmak zorundasın. Az çok bir role play oluyor tabii ki. Ama role play dediğim kurgu değil tabii ki. Şu yönden o an çok az eğleniyor olsan bile çok eğleniyormuş gibi göstermen gerekebiliyor. Bu şovun bir parçası aslında.
Dişisini etkilemeye çalışan Arizona kertenkelesi.
Öyle. Bu komikmiş aslında.
Bu evet bu olabilir aslında bu.
Şimdi ben video başlatacağım. Siz şaşırmış gibi yapın.
Oha Eren Yılmaz.
Evet, Nida ile aslında böyle tanışmıştık. Hepsi kurguydu. Çok az videomda kurgu vardır. Onlarda da bak bir yerin parmağını geçmez.
Çocuk çok kısılıyor ya. Gereksiz videoları da kötü. Yani boşa zaman kaybı.
Benim normal halim bence birçok insana kasılma olarak geliyor.
Sen çok şeysin, saf gözüküyorsun ya.
Evet.
Saf çocuk gibi gözüküyorsun Eren.
Değil miyim?
Yani öylesin.
Videoyu sadece bir dakikalığına bölüyorum. Size kısaca bir şeyden bahsedeceğim. Fark ettiyseniz görüntüm diğer videolarıma nazaran daha kaliteli. Bunun tek sebebi ise Godox LP600R. Arkamda da gördüğünüz üzere RGB paneli sayesinde kendime bir hat çizgisi verdim. Yani daha güzel bir görüntü alıyorum şu anda. Önümden de şu an ikili seti olduğu için beyaz ışığı vuruyor. Uygulamasından senkronize edip istediğiniz biçimde ayarlayabiliyorsunuz. Kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz, istediğinizi yapabiliyorsunuz. Farklı modları sayesinde de sadece bilgisayar başında kullanmak zorunda değilseniz farklı yöntemlerle de kullanabilirsiniz. Ama ben çoğunlukla bilgisayar başında kullanacağım. Beni biliyorsunuz. Ama tabii ki benim de farklı yönlerde ihtiyacım olacak. Linkini açıklamaya bırakıyorum. Tıklayıp bakabilirsiniz. Her neyse videomuza devam edelim.
100 milyon trilyon dolar verecekler ama bu çocukla olacaksın.
Bu çocuk olacaksın diye.
Ha.
İyi bir de üstüne para mı veriyorlar? Oo bu ağır girmiş.
Kurgunun anneannem dediği video.
Evet yine kurgu yorumu gelmiş. Bunlardan bir sürü görebiliriz şu an bu videoda. Ama dediğim gibi kurgu yapmıyorum. Kurgu yaparsam da söylerim.
Kanka kafanı artık sağ sol yapma yeter aşırı kötü.
Bunu yapmamdan bahsediyor. Ama bu klasik riz hareketi yani ne yapabilirim ki? Bu akımda olan bir hareket. O yüzden yapıyorum. Yoksa ben de böyle şeyleri kamera açıp böyle yapmaktan utanıyorum. Onların çekimleri, çekim anlarını görseniz ben de utanıyorum. Siz de utanırsınız tabii ki.
Cringe'den ülkeyi sırtladım Atlantik'e taşıdım.
Taşıdım.
Kolay gelsin reis.
Taşıdım.
Oraya selamlar kardeşim benim.
Ya bu çocuk bu kadar beğeni takipçi kazanıyor. Nasıl kazanıyor? Tipe bak Minecraft'taki domuza benziyor. Buna lıkke hayatta atmam. Atanların kafayı yemiş.
Yani beğenen beğeniyor, beğenmeyen geçiyor. Bence her içerik her, herkese hitap etmediği için size güzel bir dille cevap veriyorum.
CapCut Free şablon.
Hiçbir zaman CapCut kullanmadım. Her zaman bu tür editlerde After Effects kullandım. CapCut basit şeyler için kullanılır.
Bu çocuğu yakışıklı bulan var mı amına?
Vardır, çirkin bulan vardır. Her insanı bence yakışıklı bulan ya da çirkin bulan vardır ya da güzel bulan.
Keşke ayağa kalkmasaydın zargana kardeşim.
Ha bu şey editi. Aa bu çocuk diyor ya.
Bu riz yapıyor. Riz yapan çocuk bu.
Peki kitlen çocuk mu yoksa büyükler?
Takipçim. Hayır. Bak 27 yaşında 28 yaşında takip edenler sürekli yazanlar var.
Ama şöyle bir durum var. Ben her bu çocukla buluştuğumda hep küçük çocuklar fotoğraf çekinmek istiyor.
Olabilir. Küçük takipçilerim de var. Büyük takipçilerim de var. Yaşı büyük. Olabilir. Herkes beni takip edebilir. Çünkü genel bir kitleye hitap eden bir içerik.
Bize de geldi kız değiliz diye geçti valla. Ben Omegle'de karşılaşıyorum. Beni de tanıyorlar. Şey diyorlar. O Kerem diyor işte ben erkek olduğum için şey yapıyor.
Hı.
Geçti diyor. Sövüp geçti diyorlar.
Hiçbir zaman yapmadım. Sövdüysem muhtemelen bana bir şey demişlerdir. Ben o yüzden sövüp geçmişimdir.
Tipini s**eyim mesela.
Mesela. Sen niye bana böyle şey yapıyorsun? Bak gıcıklığına yapıyor bak. Bu arada Kick'te yayınlara buraya taşındıktan sonra başlayacağım. Sizi de bekliyorum. Açıklama kısmında link var. Takip edin. Şimdiden yerinizi alın. Hesabınız yoksa da çok kolay bir şekilde açabilirsiniz.
Sanki büyük bir şey yapıyormuş gibi çocuğun havalara girmesi.
Hiç öyle bir havalara girmedim. Sadece karşımdaki gelen tepkiye karşı ben de tepki veriyorum normal olarak. Bu yani.
Kanka saçlarını tahmini ne zaman düzeltirsin?
Bence şu an düzgün ne diyorsun?
Arkaları tekrar kes.
Bilmiyorum böyle çok yakıştırdılar bana ya.
Uzunu da yakıştırıyorlardı ama kestikten sonra insana benzedin.
Senin de olmamış ya mor yap saçını.
Ergenekon.
Ergenekon. Klasik yorumlardan.
Dizi hesap makinesinden yapan meşhur çocuk.
Menşur ne demek?
Meşhur.
Dikdörtgen ne kardeşim?
Dikdörtgen ne kardeş?
Oğlum dalga geçmeyin lan bensiz.
Bu çok klasik Instagram yorumudur. O yüzden buna bir şey dememe gerek yok bence.
Shit post.
Olabilir öyle algılanabilir. Bak bunlar okey. Okey yorumlar bunlar.
Bunlar ne lan? Şaplığa bir şaplığı bir koyacağım yazıyor.
Şapalığa bir koyacaksın diyeceksin.
Geçen de bana da geldi geçti hemen kızlara yapıyor sadece.
Sırf bunlara cevap vermek için bunları aldım biliyor musun? Bunun cevabını verdim zaten.
O kadar iyi değil abartılıyor.
Okey olabilir. Abartılıyor. Ben de abartıldığını düşünüyorum bu arada şey olarak yani. Tepkisel olarak evet abartılıyorum. Ama bence içerik olarak okey yani. Ben okey olduğunu düşünüyorum.
Yabancılara bak bir de bizimkilerin tiplere bak.
Riz yapanları mı kastediyor? Sen bunu yorumla. Sen hater'sın ya.
Yani yabancı ülkedekiler çok yakışıklı böyle. Of Derim.
Hı. E.
Ama Türkiye'deki riz yapanlara bakıyorum.
E. Tırt mı? Eyvallah. Teşekkür ederim. Olabilir. Herkesin zevki herkese uymayabilir dediğim gibi. Ben tipim olduğu için de yapmıyorum zaten yani. Tipimi göstermek için falan yani.
Oğlum çocuğun odası 2017 Enes Batur odası gibi lan.
Harbi eski odamı ona çok benzetiyorlardı biliyor musun? Arkada kapı görünüyor ya. Enes Batur'un kapısı da o tarz bir şeydi. Çok benzetiyorlardı. Sizce benziyor mu? Karşılaştırın bakalım.
Kardeşim bu saatte gezinirken denk geldim. Gerçekten tebrik ederim. Saçma sapan yorumlar yazmışlar.
Aa bu iyi yorum.
Yazmışlar. Abi bu başarıdır. Farklı bir şey yağmasın. Tebrik ederim seni. Umarım istediğin gibi olur her şey.
O zaman iyi yorumları okumamızı da istiyorsanız bu tür böyle tebrik yorumlarını da okum okumamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Bekliyorum.
Tırnaklarımı neden yaptırmadın?
Al bak bunu aldım. Yetmez mi?
İyi de yaptıracağız tırnakları dedin. Yaptır artık tırnaklarımı.
Kendin yaptır, ben niye yaptır?
Allah için yeter ya. Millet nelerle savaşıyor. Bu burada karı peşinde. Allah'ım ya.
Şimdi şöyle bir şey var. Millet nelerle savaşıyorsa o zaman sen de işini gücünü bırak. Milletin savaştığı şeylerle savaşmaya çalış sen de. Ben burada eğlence içeriği yapıyorum. Arı mı? Bir şey yapmaz ya.
Ez. Ez. Kameramana arı saldırdı.
Kameramıza saldırdı. Ayıptır ya.
Para veriyor. Allah bilir böyle tepkiler versin diye.
Oo. Evet. Cebimden her zaman para veriyorum karşımdaki kişilere. Hatta dur paranı vermeyi unuttum ya video parasını.
Evet.
Omegle parasını vermeyi unuttum.
Evet ver. Maaşımı ver.
Dur vereyim bekle.
Şunun hepsini ver işte.
Dur dur hayır hayır. Ah. Omegle parası.
Gel fotoğraf çekelim.
Aa aklıma fikir geldi.
Ne?
Belirli bir para miktarıyla video çekebiliriz. Evet bunu önceden demişti.
Dedim zaten ben bunu sana.
100 lirayla ya da 200 lirayla bir gün geçirmemizi istiyorsanız onu da yorumlara yazın.
Paralar senden çıkacak. Ben bu çocuğu şahsen yakışıklı bulmuyorum. Çok da samimi sayılmaz. Bence sıradan bir After Effects kullanıcısı.
Bunu niye aldım biliyor musun? Bu hate yorumu değil mesela. YouTube yorumlarının ne kadar hafif olduğunu göstermek için aldım. Bu YouTube'da. Ne yazmış?
Video bitince bitti mi kanka?
Bitti mi kanka?
Evet bitti kanka. Atsana bakayım nasıl olmuş.
Bak maksimum bunlar.
Kurgu.
Maksimum bu var YouTube'da. Başka hate görmedim bu kadar.
Evet arkadaşlar kanalıma tekrar hoş geldiniz.
Benim kanalım burası. Nida'nın Instagram hesabını aşağıdan takip etmeyi unutmayın. Nidawix takip edebilirsiniz. Destek olabilirsiniz. Kanalda abone değilseniz alt taraftan abone olmayı unutmayın. Ve bu videoya 10.000 like gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ve bay bay.
Bay bay.